Merhaba sevgili Başak Burçları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizin için bir açılım yapacağım. Aşk ve kariyer hayatınıza bakacağım. Genel olarak şöyle bir Ekim ayının gündemine bakmak istiyorum ama kartlar bize zaman verirse ilerleyen zamanlara, ilerleyen tarihlere, önümüzdeki 3 aylık dönemlere de bakabiliriz. Bu desteğiyle başlayacağım. Bu desteğiyle devam edeceğim. Yerine göre her zaman olduğu gibi sizden kanala abone olmanızı rica edeceğim. Evet, biraz daha karıştıralım bakalım sevgili Başak Burçları için ve hemen başlayalım. Kılıç yedisi, kupa sekizlisi, kılıç dokuzlusu, kılıç sekizlisi. Eylül ayı Başakların üstünden geçmiş demek istemiyorum ama biraz öyle olmuş olabilir mi sevgili Başak Burçları? Çok üzülmüşsünüz olarak gördüm. Biraz yıpranmışsınız. Yıkıcı bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Ayrılık yaşadığınız kişi terazi, ikizler, kova burcundan olabilir diyor kartlar. Yoğun bir şekilde hava grubu burcu ve çok üzülmüşsünüz. Köşeye sıkışmış hissediyorsunuz. Belki de sizden yapamayacağınız bir şey istendi. Karşı taraf ilişkiyi birden ciddiyete gitsin istedi. Siz bunu yapamadınız. Ya da karşı taraftan beklemediğiniz bir adım, bir şey geldi. Çok üzülmüşsünüz ya. Ne olacak peki? Düzelecek mi bu durumlar? Bir ona da bakmak istiyorum hemen. Kupa 5, bir şey kaybetmişsiniz siz somut bir şekilde. Ya işinizi kaybettiniz, çalışma hayatınızla ilgili, kariyerinizle ilgili bir şey kaybettiniz. Somut bir şey çıkmış gitmiş sizden. Ya bir hani böyle kumar gibi bir şey bağımlılığınız vardı. Orada bir ciddi bir para kaybı yaşadınız. Ya da bir yere bir yatırım yaptınız, beklediğiniz gibi olmadı. Ya da bir ilişki bitti. Burada ilişki ise de çok duygusal birinin hani arkasını dönüp gittiğini görüyorum ve sizin sonrasında uykusuz geceler yaşadığınızı, kötü hissettiğinizi görüyorum. Peki ne olacak? Ne zaman düzelecek? Eski tatlış güzel enerjinize ne zaman döneceksiniz? Ona da bakmak istiyorum. Sevgili Başaklar. Kupa Kralı, Tılsım Beşlisi, Yıldız Kartı, Dünya Kartı. Çok güzel. Şimdi sizin aşk hayatınızla ilgiliyse bu konu, Yengeç, Akrep, Balık burcundan bir erkek gelecek ve sizi bu durumdan çıkaracak diyor.
Size bu insan
İnsanın çok iyi geleceğini gördüm ben. İlk etapta ama siz bu insanı da gözünüz görmeyecek. İlk etapta bu insanı da çok istemeyeceksiniz. Hani ben yalnız kalmak istiyorum, hayatımda kimseyi istemiyorum dediğiniz bir evre yaşayacaksınız. Çünkü yaşadığınız şeyler kolay değil. Belki de fiziksel olarak birini kaybettiniz. Ama bu insan çok iyi gelecek diyor size kartlar. Ya da bir patronla biriyle bir görüşme, bir şey olabilir. Kariyerinizle ilgiliyse bu konu, sıfırdan bir işlere başlayabilirsiniz diyor kartlar. Peki bunun zamanını soralım. Bu ilişki, işlerin düzelmesi ne zaman olur sevgili Başaklar için? Denge kartı, kılıç üçlüsü, kupa kahyası, değnek beşlisi, kupa dörtlüsü. Önümüzdeki şöyle bir 3-4 aylık dönemde sizin için bir şeyler değişecek diyor kartlar sevgili Başaklar. Ve böyle biraz devran sizin için dönmeye başlayacak artık diyebilirim. Karışık olacak, gerçekten karışık olacak. Siz burada bunlarla mücadele verirken bir tarafta sosyal çevrenizde veya aşk hayatınızda Aşk demişim. Aile hayatınızda da bazı sıkıntılar, problemler yaşanabilir. Şu noktada olacaksınız. Ben bu sorunların hangi birinden başlayayım çözmeye? Hani böyle soru çözeriz ya, deneme falan çözdüğümüzde bu <laughs> hangi sorudan başlayayım? Onun gibi bir şey yani. Ben nereden başlayacağım hayatımı toplamaya diyorsunuz. Biraz kafanız karışacak ama halledeceksiniz. Şuradan da ben bir destek almak istiyorum sizin için. Neyi bilmelisiniz sevgili Başaklar? Yıldız kartı, Kılıç beşlisi. Merak etmeyin, toparlanacak her şey. Bunlar biraz da olması gerekiyormuş. Siz şu anda savaşacak gücünüz yokmuş gibi hissediyorsunuz. Benim diyorsunuz aynı anda bu kadar şeyle uğraşacak halim vaktim yok. Bir an önce bitsin diyorsunuz. Bir an önce bitmeyecek ama önümüzdeki 3-4 aylık dönemde bitecek. Bitince peki nasıl bir ruh halinde olacaksınız? O çok güzel geldi. İmparatoriçe kartı geldi. Bitince gerçekten küllerinizden doğuyorsunuz sevgili Başaklar. Güçleniyorsunuz yani. Kimse sizi tanıyamıyor ve bir duanız, dileğiniz, bir şeyiniz kabul olacak. Ne olur bitsin dediğiniz anlar varmış sizin. O an kabul olacak diyor kartlar. Böyle bir şey gördüm burada.
Farklı
BAŞAK BURCU arkadaşlar için devam edelim bakalım hemen açılımımıza. Kılıç altısı, Tılsım dokuzlusu, Adalet kartı, Kupa üçlüsü. Burada bir mahkeme süreciniz, bir şeyiniz olabilir sizin ya da birinden böyle hak ettiğiniz bir şey var almanız gereken. Bunu alıyorsunuz ve çevrenizdeki insanlara anlatıyorsunuz olarak gördüm. Bak benim şöyle bir yaşadığım sorun vardı, hatırlıyor musun? Evet. O konuyla ilgili hak ettiğimi aldım. Ya da eski iş yerinizde bir tazminat bir şey kaldı, bir paranız kaldı, alacağınız kaldı. Onu alıyorsunuz ve çok mutlu oluyorsunuz ya. Rahatlıyorsunuz yani. O paranın size gelmesi gerekiyormuş zaten ama geldiğinde de çok rahatlıyorsunuz. Bir yerler için harcamak, kullanmak istiyorsunuz olarak gördüm. Burada böyle bir arkadaşımın enerjim tuttu. Peki farklı bir Başak Burcu arkadaşımız için devam edelim bakalım. Güzel yani, bir müjde alabilirsiniz. Ekim ayında müjdeli güzel haberler sizi bekliyor. Vallahi sevgili Başaklar. Değnek ası, Ermiş kartı, aşka, ay ay ay. Aşk hayatınızda <laughs> şivem bozuldu. <laughs> Konuşmam bozuldu. Bu arada normal şiveli konuşan biri değilim. Ama böyle bir konuşmam bozuldu ya. Heyecanlandım. Şu aşklar kartı beni çok heyecanlandırıyor arkadaşlar. Bir de böyle beklemişsiniz beklemişsiniz onun üstüne oluyor ya, o böyle çok güzel bir şey. Şimdi burada aşk hayatıyla ilgili çok fazla sabır gösteren bir arkadaşım var. Tamam, uzun zamandır sizin aşk hayatınızda kimse olmamış, kimse girmemiş. Hep böyle yalnız takılmışsınız. Şimdi o kartlara aşık oluyorsun ve çok güzel oluyor. Duygu yoğunluğu inanılmaz güzel yani. Peki burada ne bilmelisiniz? Neyi bilmeniz gerekiyor? Bilmediğiniz şey ne sizin? Joker kartı, kupa yedisi, kılıç ikilisi, Değnek altısı. Sizin böyle bir insanın varlığından haberiniz yok diyor kartlar. Yani şu anda siz bu insanla karşılaşmışsınız, tanışmışsınız, birbirinizi biliyorsunuz, adınızı sanınızı biliyorsunuz. Ama yokmuş gibi aramaya <laughs> devam, sanki başka biri olması gerekiyormuş gibi davranıyorsunuz bir taraftan da.
Hani
Peki bu insan kendini gösterecek mi? Ona bakmak istiyorum. Tılsım dörtlüsü, kader çarkı, araba kartı, ay kartı, değnek dörtlüsü gösterecek ve buradan çok kalıcı bir ilişki çıkabilir diyor kartlar. Evliliğe bile gidebilir. Zaten bu insan sizi sinsi sinsi izliyormuş arkadaşlar. Kötü bir niyeti yok da izliyormuş sizi bir süredir. Böyle bir bakıyormuş, ne yapıyor, ne düşünüyor acaba? Hani hayatında başka biri var mı, unutamadığı biri var mı falan diye. Çok duygusal bir insan ama ya. Yani bu insan yoğun bir şekilde yengeç, akrep, balık burcu olabilir. Çok duygusal birisi. Zaten bu insan sizi kendine, size göstermese bile bir noktada göstermek zorunda kalacak. Çünkü sizin bir kadersel şeyiniz var bu insanda. Bağınız var aranızda. Bir şeyler var diyor kartlar. Bir noktada bu insanı göreceksiniz. Ben bu kartlarımdan da destek almak istiyorum. Ne bilmelisiniz bu ilişkiyle ilgili? Çok güzel bir yüz yüze görüşmeniz olacak sizin Ekim ayında. Ama ya Ekim'in 6'sında olur bu görüşme. Eğer Ekim'in 6'sında olmazsa önümüzdeki 6 haftalık dönemde bir sizin bu insanla yüz yüze gelmeniz, konuşmanız, bir şeyleriniz var. Peki bu ilişki akışta nasıl ilerler ve sonuç görmek istiyorum. Güzel olur. Aranızda sizin bu insanla bir ruh eşi bağı durumunuz söz konusu olabilir. Ama siz bu insanla başladıktan sonra bile hep bir şey olacak size ya. Acaba hani başka biri daha mı olmalıydı? Birden oluyor ya şimdi. <laughs> Olmayıp olmayıp birden olunca bu sefer de siz şey diyeceksiniz. Doğru kişi mi ya diye bir kafanıza takılacak ama kartlar diyor ki aranızda sizin ruh eşi bağı var. Olması gerekiyormuş. Doğru zaman. Buradan diyor şey yapma, bozma. Peki son bir kart daha seçeceğim bu senaryo için. Aa, bu ilişki ama çok köklü bir ilişki olacak. Olmamış olmamış ama olunca da çok güzel olacak. Çok güzel bir ilişki olacak diyor kartlar. Sevgili Başaklar, sizin için böyle gördüm. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.